Ben senin karın ağrını biliyorum küçük hanım. Dur, dur bakalım. Öncelikle bu bebeği vereyim sana. Bak bu hem böyle sütünü içiyor, yemeğini yiyor. Ondan sonra gazını çıkartıyorsun, uyutuyorsun, gülüyor, ağlıyor. O kadar çok özelliği var ki hayatım. Sonra bir de sana spor ayakkabı aldım. İçinde de bir sürü çorap var. Renk renk renk. <laughs> Al canım. En çok istediğin şeyi de aldım sana. Nedir o? <laughs> Artık şarkıları yükleyip yükleyip dinlersin canım.
İyi. Ya keşke bir de ağrı kesici alsaydın.
Ay senin bir yerini ağrıyor gerçekten. Müstesna ağrı kesici getir hemen.
Aa, emredersiniz hanımefendi.
Odama götür müstesna. Yatacağım ben.
Ay canım.
Tamam küçük hanım.
Canım canım. Hadi iyi geceler sana. Ay. Kızlar. Sizleri unuttuğumu düşündünüz herhalde değil mi? Yengelerinin bir taneleri. <laughs> Size de hediye aldım. Nazlıcığım bu senin. <laughs> Leyla'cığım bu da senin. Ha? Ama burada sakın açmayın, yukarıda odanızda açarsınız, tamam mı? Selin'cim bu da senin.
Teşekkürler Aslı yenge.
Hadi bakalım çıkın odanıza, orada bakarsınız hadi. Koştur koştur koştur, çık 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 çık. <laughs> Ay, ay, ay.
Çocuklar ne kadar sevindiler, ne kadar iyi yapmışsın Aslı'cığım.
İnanmayacaksın ama ben onları Kıvılcım'dan daha çok seviyorum hayatım. Böyle her an bağrıma basasım geliyor.
Ne kadar düşüncelisin.
Hayatım sürekli onları düşünüyorum ben. Hiç aklımdan çıkmıyorlar ki. <laughs> Ah! Bak. Ne aldım bir tane de.
Bana mı?
Hayır bu bana.
Ha.
Sana masaj yaparken giyeyim diyorum. <laughs> Açma şimdi, utanırım.
Ya bir bize aldığı hediyelere bakın, bir de kendi kızına aldıklarına.
Olsun, boş ver. Sonuçta aldı ya. Bu da bir başlangıçtır.
Başlangıç mı? Bize hep böyle basit şeyler almaya mı devam edecekler?
Olabilir.
İstemiyorum, almasınlar. Böyle bebekçi şeyleri almasınlar.
Nazlıcığım biz de bayılmıyoruz ama almazsak amcamız üzülür.
Ya amcam farkında değil mi bu oyuncakların ne kadar saçma oyuncaklar olduğunun?
Bilmem.
Selena'yı çağıralım. Bize güzel oyuncaklar versin.
Aa, çok ayıp Nazlı. Selena'yı böyle şeyler için meşgul etmemiz hiç doğru olmaz.
Hem onun daha önemli işleri var.
Bana ne, ben yeni oyuncaklar istiyorum.
Aslında bu top güzel bir top Nazlı.
Hayır, bu güzel bir top değil, basitçe bir top.
Sana öyle geliyor Nazlıcığım. Bakalım bu topun ne marifetleri varmış.
Gerçekten çok güzelmiş.
Evet ama bizi sadece 13 saniye eğlendirebiliyor. Hadi bakalım çılgın top, güle güle.
Ay Ekrem'cim bak salona bunlardan diyorum işte, çok yakışır.
Hı hı. Ben aşağıya inip ilacımı içeyim mutfakta.
Söylesene müstesnaya suyunu getirsin, burada içersin.
Canım müstesna da 24 saat hazır beklemiyor ya, hemen geliyorum.
Tamam canım. Ekrem? Ekrem! Ekrem! Ekrem kendine gel. Ekrem'cim ben sana her zaman masaj yaparım. Ekrem! Ekrem! Oh! Hep sizin yüzünüzden hep. Bitmedi yaramazlıklarınız, bitmedi, bitmedi, bitmedi. Dağ gibi kocaman düştüğü hallere bakın sizin yüzünüzden.
Suç sende Aslı. Bunlara gidip oyuncak falan alırsan olacağı budur tabii.
Siz dua edin de amcanıza bir şey olmasın. Eğer ona bir şey olsun kendinize kaçacak delik arayın. Anladınız mı beni?
Leyla'cığım lütfen ağlama artık. Göreceksin amcamız iyileşecek. Ona bir şey olmayacak, hiç merak etme sen.
Evet abla, bir kazaydı.
Kazaydı ha? Kazaydı. Oldu olacak bıçaklasaydın amcanı ha? Bıçaklasaydın. Cadısınız işte, cadı cadı cadı.
Hastanın en yakını kim oluyordu?
Hastanın en yakını benim, buyurun karısıyım ben.
Daha sonra da ben geliyorum yakın olarak.
Ekrem Bey'in durumu oldukça ciddi. Kafasından ve belinden ciddi darbeler almış.
Oh, ay Allah! Yani doktor bey yaşayacak mı ölecek mi kocam, doğruyu söyleyin.
Elimizden geleni yapıyoruz. Felç olma ihtimali oldukça yüksek. Bilemiyoruz tabii. Hiçbir şey de olmayabilir. Bu durum tamamen uyanmasına bağlı.
Amcacığım her şey benim yüzümden oldu.
Tabii ki senin yüzünden oldu. Neyse doktor bey, kocamı görebilir miyim? Kocam beni çok severdi, belki beni görünce yaşama sevinci falan gelir adamcağıza.
Peki ama kısa bir süre için. Çünkü durumu hala kritik.
Tamam, sağ olun, sağ olun. Ay Ekremciğim de sağ olsun.
Ekrem, Ekremciğim.
Amcacığım ne olursun iyileş. Lütfen bir şey olmasın sana.
Amcacığım bizi bırakıp gitme. Ne olur sen de ölme.
Amcacığım sen de bizi bırakırsan biz ne yaparız? Lütfen çık şu hastaneden.
Onu amcanızı hastanelik etmeden önce düşünecektiniz sizi bencil şeytanlar. Şunlara bak. Biz amcamıza ne yaptık diye üzülmüyorlar da halimiz ne olacak diye üzülüyorlar. Bencilsiniz işte, bencil bencil şeytanlar.
Ama
Ama filan deme bana. Sus, seni rencide ederim çok fena. Amcanı öldürdüğün yetmiyormuş gibi şimdi de bana karşılık veriyorsun ha?
amcam ölmedi tamam mı yenge?
Bana yenge deme. Bana yenge deme, o dilini kopartırım senin. Anladın mı beni? Ah Ekremciğim. Ekremciğim demiştim sana değil mi bu sümüklüleri başımıza bela açacağını? Al işte. Görüyorsun seni ne hale soktular canım benim canım.
Aslı, yarın alışverişe gideceğiz bak, söz vermiştin.
Saçmalama Kıvılcım. Baban ne halde görmüyor musun?
O benim babam değil bir kere.
Kıvılcım biraz mantıklı düşünür müsün evladım? Okul taksitlerini, alışveriş faturalarını kim ödeyecek bir fikrin var mı acaba? Ha? Yoksa devlet okuluna gidip onlar gibi çocuklarla mı okumak istiyorsun? Hı? Ya? Ekrem, Ekremciğim kendine gel bir tanem. Ekrem. Kesin sesinizi. Ekremciğim.
Buyurun.
Ay, merhabalar doktor bey. Ay ben size kocamın durumunu soracaktım ama gerek kalmadı doktor bey. Bir baktım adam öyle 2,80 baygın baygın yatıyor. Ay koskoca tıp, koskoca tıp benim kocamın derdine bir çare bulamıyor mu? Ameliyat falan yapılamıyor mu doktor bey?
Yapılabiliyor. Yapılabiliyor da riskli bir ameliyat. Bunu da yapabilen tek bir kişi var.
Kimmiş o?
Kendisi benim hocam olur.
Ne güzel işte. Siz konuşun, rica edin, gelir yapar ameliyatı.
Maalesef o kadar kolay değil.
Niye?
Kendisi uzun yıllar önce doktorluğu bıraktı. Ama bu ameliyatı da ondan başkası yapamaz. Sinan Abay.
Ne güzel işte. Hocam dediniz yanlış anlamadıysam. Siz konuşup ikna edebilirsiniz yani değil mi? Hayır siz yapamayacaksanız adresini, telefonunu falan yazıp verin bana. Ben gidip kendisiyle konuşup hallederim işi, olur mu?
Vereyim. Kabul edeceğini zannetmiyorum ama siz yine de bir deneyin.
Aslında gerekirse biz de konuşabiliriz.
Sizin ne işiniz var burada? Ha? Oradan gizli gizli bizi seyredip dinliyor musunuz yoksa? Pis röntgenciler sizi. Tek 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 rencide etmeyeyim. Çıkın dışarı, gözüm görmesin sizi. Nerede bekleyecekseniz bekleyin, gözüm görmesin. Çıkın dışarı, çıkın. Çıkın çıkın çıkın.
Buyurun, bu kağıtta adresi ve telefon numarası var.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Yok, bu böyle olmayacak. Amcamızı iyileştirmemiz için bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Ya biz bir şey yapamıyorsak?
O zaman bize yapabilecek birisi lazım.
Selena. S.
L.
Na.
Selena, Selena.
Selam kızlar. Aa, sizin bu hastanede ne işiniz var?
Selena, bize sadece sen yardım edebilirsin.
Amcamız yoğun bakımda Selena. Hem de benim yüzümden.
Hayır Leyla, seninle hiçbir ilgisi yok.
Selena amcamızı iyileştirebilir misin?
Kızlar, benden yapamayacağım imkansız bir şey istiyorsunuz. Amcanızı sihirle iyileştiremem.
Ama hani sen her şeyi hallederdin? Bizi hep koruyacaktın. Yardıma ihtiyacımız olduğu zaman bize yardım edecektin. İşte şimdi yardımına ihtiyacımız var. Ama sen bize yardım etmiyorsun.
Kızgınlığını anlıyorum Leyla'cığım. Ama benim de güçlerim bir yere kadar. Ben her zaman size yardım etmek için hazırım. Ama yeryüzünde hiç kimse hasta birini bir sihirle iyileştirebilecek güce sahip değildir.